Okay, people say hi. Radyasyon çekeceğiz. Çok acı. Dur tamam. <laughs> Dur dur vereceğim. Dur. Literally no. Cannot all. Herkese merhaba arkadaşlar. Süper uper duper bir video ile daha karşınızdayız. Bugün Kanada'ya, BC'ye, British Columbia'ya, Vancouver'a geleceklerin bilmediği bir şey anlatacağız. Egzozunu <laughs> bilmediği şöyle, yani Vancouver aslında bir city, yani bir şehir. Bunun yanında Burnaby'si var, New Westminster'ı var, Richmond'ı, Surrey'i, Coquitlam'ı, North Vancouver'ı falan ayırdığınızda bayağı böyle daha kırsal kesimler var. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda Vancouver'ın bölgelerine gidip inceleyeceğiz. Tek tek ben arabayla gideceğim. O mahalle nasıldır? Yani Kanada'ya gelmeyi düşünenler hangi mahalle nasıldır? Onun incelemesini yapacağız. Kiralar ne kadardır? Basitçe yaşamlardan, işte o bölgenin iyi yanlarından bahsedeceğiz ya da kötü yanlarından. Kötü bir yerse kötü yanlarından bahsedeceğiz. İyi bir yerse iyi bir yanından bahsedeceğiz. Ben New West'te yaşadığım için New West'ten başlayacağız. New Westminster, Vancouver'ın en alt kısmında kalıyor. Surrey ile Burnaby arasında. Aslında Burnaby kocaman bir alan. Şöyle bir harita bırakırım. Burnaby kocaman bir alan. New West onun altında ufak bir kısım olarak kalıyor. Zaten yeni bir bölge. Yeni yerleşim açılmış değil mi? Yeni gelişen. Ben yeni gelişen böyle binalar olan aslında Vancouver'ın merkezinde artık hani çok bitmiş ve sürekli göçmen geldiği için açılmaya başlamış. Şimdi yeni merkez biraz daha Burnaby, New West gibi etraflar gelişmeye başlıyor. Gelişmeye devam ediyor. New West'te ben New West'in downtown'unda kalıyorum. Şu anda Moody Park'tayız. Moody Park aslında işte burada Walmart'ın, New West'in en büyük Walmart'ının bulunduğu, en büyük marketlerinin olduğu, işte New West'in kütüphanesinin olduğu yerin hemen çaprazındaki bir parktayım. New West'te ortalama kiralar 1600 diye yazıyor internette ama eğer apartmanda kalmak istiyorsanız 2300, yani biz 2350 ödüyoruz. 2200-2300 civarı diyebiliriz. Bir bedroom evin kirası 1600 civarı diye geçiyor burada. Yani daha böyle basement falan da bulabilirsiniz. Altı olabilir, üstü olabilir. Biz üstündeyiz. Biz bir iki bedroom apartmanda kalıyoruz ve 2350 ödüyoruz. New West böyle. Buradan New West'ten Downtown'a gitmek yaklaşık 35-40 dakika civarı trenle, Expo Line'la. Arabayla gitmek isterseniz de yarım saat civarı, trafik yoksa. Biraz yol uzuyor ama en iyi tabii ki Downtown'a ulaşım kısmı Metro Expo Line diye geçiyor. New Westminster Station, Subperron Station, Burratt Station, bunlar New West'te kalan stationlar Expo Line'ın.
Burada Douglas College'a gitmek isteyenler için New West en uygun yer diyebilirim. Douglas College'a en yakın. Bize 3 dakika yürüyerek. Bu merkezde oturursanız da aşağıya yaklaşık yürüme 5 ile 7 dakika arası falan yürürsünüz ya da 10 dakika ya okula ulaşmış olursunuz. New West ufak bir alan. Douglas'a gidecekler için uygun bir alan. Simon Fraser'a gidecekler için Burnaby'de ev bulamazsınız. New West'ten tekrardan Expo Line değiştirerek Simon Fraser Üniversitesi'ne de gidebilirsiniz. Ama okulunuz downtown'daysa biraz uzak. Ben okulu UCVW Yaletown'da, downtown'da. Ben 50 dakikaya gidiyorum. Şimdi Burnaby'ye gidiyoruz. Burnaby'yi çekeceğiz. Görüşürüz. Evet, şimdi Burnaby'ye geldik. Burnaby'de şu an Brentwood'un etrafındayız. Burnaby, Vancouver'dan sonra buranın en büyük şehri. Yani bayağı büyük, hani o hacim olarak, yüzey alanı olarak da bayağı büyük. Buradaki ortalama ev fiyatları yaklaşık 1600 dolar yine ama tabii şu arkamda görmüş olduğunuz evlerin bir odası değil, bu evlerin alt katı oluyor işte, basement dediğimiz. Onların mesela ortalama kirası 1600 civarı diye geçiyor. Burnaby downtown'da oturmak istemeyip downtown'a yakın olmak isteyen, hem daha fazla daha az kira verip hem de bir tık uzakta olmak isteyen, çünkü downtown biraz kaos. Orada oturmak isteyenler için mükemmel bir yer. Genelde zaten yeni gelenlerin çoğu bu civarda oturuyor. Buradan yine trenle New West gibi gidebilirsiniz. Burası biraz daha büyük olduğu için New West gibi çok yani yeni binalar yapılıyor büyük. Şu arkamda gördüğünüz büyük binalar var ama genel olarak Amerikan tarzı evler diyebiliriz. Bu Amerikan tarzı evlerde böyle yaşayabilirsiniz. Burnaby sessiz, sakin. Hatta burası çok sessiz. Şu an ben bayağı ses <laughs> yapıyorum gibi bir durum var. Böyle mutlu, hoş bir yer, huzurlu bir yer. Öneririm. Şimdi downtown'a geçiyoruz. Evet, downtown'un English Bay tarafına gittik. Orası da West Side mı? Yaletown'un üstü. Orada da şöyle, burada da kiralar şöyle. Burada bir oda bedroom apartment'ın fiyatı 2200 dolar civarı. Burası biraz tabii kalabalık, yani en popüler yeri downtown'un diyebiliriz. Ev bulmak zor. Ev ama okulunun downtown'da olanlar için tabii çok güzel bir yer. Yazın yani burada hayat bitmeyen tarafı diyebiliriz. Downtown'da hayat bitmeyen tarafı. Hani gece partileri, Ya da akşam yürüyüşleri, işte Türkiye'nin Caddebostanı gibi tahmin edebiliriz. Daha çok binalar, eski tip evler yok. Çünkü burası artık şehir merkezi. Hep binalar var, apartman daireleri var. Apartman daireleri de New West ve Burnaby'ye göre daha ufak. Yani aşağı yukarı aynı fiyata bulabilirsiniz tabii ki. Çok daha büyük bir yer ister, hani büyük bir ev isterseniz aynı işte diyelim 900 feet bir ev ararsanız tabii ki fiyat artacaktır. Aşağı yukarı aynı fiyatlarda ama daha ufak evler diyebiliriz. Tabii burası şeyin kalbi, yani Vancouver'ın kalbi burası. Her türlü yemek, her türlü aktivite, her türlü spor salonu, her türlü marketi çok kolay bulabilirsiniz. Buradaki bir sorun park problemi. Arabanız varsa ve apartmanınızın parkı yoksa ya da apartmanınızın parkı varsa bile bir tanedir. İkinciyi almak için ilave para ödemeniz gerekir. Şimdi Kitsilano'ya gidiyoruz. Kitsilano Beach'te anlatacağız. Görüşürüz. Evet, Kitsilano'ya geldik. Şu arkamda gördüğünüz yer Kitsilano Beach. Binalarını gördüğünüz yerde downtown'un kendisi. Şimdi burası downtown'da yaşamak istemeyip downtown'a yakın yaşamak isteyenlerin yeri ya da ev bulamadınız ama downtown'a yakın yaşamak istiyorsunuz. Gerçekten otobüsle ya da Uber'la 5 dakika, 10 dakika civarı tutacak mesafede hem de sahili olan Burnaby gibi değil. Yani denize de yakın olayım, canım sıkıldığında denize ineyim diyorsanız Kitsilano size göre. Burada ev kiraları yaklaşık yine 2200 bir bedroom, bir basement şeklinde 2200-2400 average diyebiliriz. Tabii daha fazla ve daha azı var. Her seferinde söylüyorum. Hani bakıp internete lan bu kadar da değil demeyin. Ortalamayı söylüyorum ben. Burası yazın çok popüler bir yer. Yazın inanılmaz kalabalık oluyor. Çünkü güzel, beach'i olan yerler önemli. Ve burası biraz daha pahalı bir yer. Hani yakın, downtown'a yakın. Biraz daha küçük, burada bina yok. Eski tip, tam eski tip Amerikan tarzı evler değil, biraz daha modern Amerikan tarzı evler var. Eski tip Amerikan tarzı evler de var tabii giderseniz. UBC'de okuyorsanız işte bu Kitsilano tarafı, Point Grey tarafı size göre, UBC'yi düşünüyorsanız gelmeyi yakın. Hani downtown'a da yakın, okula da yakın. İkisinin tam arasında şeklinde kalan bir yer. Güzel. Ama tabii bizim için pahalı biraz. Buraya hani tek başına gelip yaşayacaklar için pahalı. Biz de biraz daha uzakta kalıp trenle gelmeyi tercih ediyoruz. Ama köpeğiniz vardır. 10 numara bir yer. Yani çoğu yerde park var. Burnaby'de de park var. New West'te de bir sürü park var. Kitsilano ama şey yok. Beach yok. Kitsilano'da beach'i var. Ufak, daha ufak parklar var. Fiyat karşılaştırmasını yaparsınız. Bugünkü videoda Kitsilano, Burnaby, New West ve Downtown'un bir kısmını inceledik. Downtown'un Yaletown, Gastown ve East Van kısımlarından bahsedeyim. Onu da şöyle, Yaletown downtown'un en popüler, en pahalı yerlerinden. Daha böyle gelişmiş yeni kısmı ve kiralar yaklaşık yine bir oda bedroom 2400-2200 civarı. En ucuza bulabileceğiniz evler diye tahmin ediyorum yani. Gastown tarafı biraz daha eski bir taraf. Eski bir yapısı var. Kiremitlerdir, güzel bir gezmedir. En iyi restoranların çoğu Gastown'da. Gastown downtown'un en eski yerlerinden, gayet güzel. Ben her seferinde kahve içmeye de oraya gidiyorum. Yapısını, görselini çok seviyorum. Orada da yine aşağı yukarı aynı fiyatlara ev bulabilirsiniz. Orada uzun binalar yok. Orada biraz daha kısa binalar var. East Van'de, downtown'da bulabileceğiniz en uygun evleri East Van tarafında bulabilirsiniz. East Van tarafını ama önermem. East Side tarafını. Daha çok addicted'lerin yaşadığı, çok da güvenilir olmayan bir yer. Eğer makul başka seçeneğiniz varsa oraya yönelmenizi tavsiye ederim. Böyle Vancouver'ı tanıdığımız, basitçe tanıdığımız bir video oldu. Sadece aklında Vancouver'ı kocaman bir şehir olarak düşünenler için aslında öyle olmadığını, her yerin farklı bölgelerinin olduğunu tanıttık. Bir sonraki kısımda Part 2'sinde Coquitlam'ı, Surrey'i, Richmond'ı, North Vancouver'ı görürüz. Biraz daha uzağını, Delta'yı belki, Abbotsford'u ya da White Rock'ı işleyebiliriz. Oralar biraz uzak olduğu için Part 2'ye attım. Çünkü eğer okulunuz bu taraflardaysa okula gidip gelinecek mesafede değil onlar. Arabanız yok ise toplu taşımasız eziyet olur. Hem de çok pahalıya gelir zaten. Çok manasız olur yani. Toplu taşıma parası zaten kirayla hemen hemen, hatta daha fazla ödersiniz gibi. İzleyenlerin çoğu subscribe olmadığı için, abone olmadığı için hala bu kanal sıfır. <laughs> Hala bu kanal çile çekiyor. Eğer videoyu yararlı bulduysanız ve ben tabii böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sorunuz varsa her zaman herkese cevap veriyorum. Soru sormaya da çekinmeyin. DM atın, comment yazın. Bir sürü şey yapabilirsiniz. Bana istediğiniz yerden ulaşabilirsiniz. Sadece unutmayın. Abone olun. Şu zile basın abi. Zile basın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao.